Ver şu kayısı reçelinden ver Nevcihan. Ha. Ver üstüne. Ne? Bu yumurtadan bana iki tane daha kır pastırmalı olsun.
Hemen Abbas Bey.
Çabuk çabuk. Acıkmış kocam hadi.
Lan var ya karakol köşelerinde sabaha kadar zift gibi çay içmekten içim kıyıldı ha.
Afiyet olsun.
Anam nerede? Ulan nezarethane köşelerinde öldük mü, kaldık mı kimsenin umurunda değil.
Onca olaydan sonra dil altı verdik uyuyor kadıncağız.
Hayda. Ne oldu yine anasını satayım?
Ha sen bilmiyorsun tabii.
Ne bilmiyorum.
Annem bu Zümrüt denen aşiftenin çeyizini yaktı, sonra da mahzene kapattı.
Mahzeni mi kapattı?
Hı. Sonra da as kendini diye urgan bırakmış mahzene.
Oha. Bu kadın iyice kafayı yedi ha. Kız kendini asmış mı?
Keşke assaymış da gebereymiş. Serhat gelmiş kırmış kapıyı, kurtarmış kızı. Sonra da almış götürmüş.
Serhat mı gelmiş? Nereden çıktı şimdi bu? Kızı nereye götürmüş?
Ne bileyim ben Abbas nereye götürmüş?
Gelinim nerede?
Yok. Yok bu adam taktı kafayı bu kıza.
Niyazi Çavuş.
Buyurun Abbas Bey.
Lan işiniz gücünüz goy goy. Hadi geç arabaya çabuk çabuk. Lan bir gece nezarette kaldım, konak tımarhaneye dönmüş. Lan Serhat. Ah lan Serhat, benden habersiz sen ne çeviriyorsun lan? Hadi bas çavuş bas. Bas gaza bas bas.
Lan canımızı alın, canımızı alın da kurtulak. La geldim, geldim. Sen ananın karnında 9 ay nasıl durdun? Abbas Bey. Ben de şey zannettim bizim bu iş.
Uzatma. Zümrüt burada mı? Zümrüt'ü almaya geldim.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi içeri alayım mı?
Ya uzatma sen bir sus.
Tamam, peki anladım. Saadete gelelim. Zümrüt'ü Serhat Bey getirdi. Bir daha konakta kalamaz dedi. Ben böyle şokeler geçirdim. Asla dedim öyle bir şey kabul edemem dedim.
Ya sen bir sus. Sen bir beni dinle. Beni dinle şimdi.
Anladım.
Zümrüt nerede? Nerede şimdi Zümrüt? Nerede?
Benimle çok ağır konuştu. Ondan sonra da çekip gitti. Vallahi nerede olduğunu bilmiyorum.
Lan ne demek bilmiyorum nerede? Nereye gitti şimdi bu kız?
Vallahi bak yani...
Abbas Bey, ben galiba ablamın nerede olduğunu biliyorum.
Ha? Öyle mi yavrum? Öyle mi güzelim? Nerede?
Öğrenmen gereken şeyler var Serhat. Sen amcan Abbas Demirkan'ı hiç tanımıyorsun. Abbas çok zalim bir adam. Harcamayacağı insan, mahvetmeyeceği hayat yok. Adil çok savaştı onunla. Ama Abbas durmak bilmedi. Kanlı bıçaklıydı ikisi. Evrakta sahtecilikten tut, vergi kaçakçılığına kadar her türlü pis işi yaptı Abbas. Çevresindeki herkes. Ama herkes tehlike altında.
Hah buldum gelinimi. Zümrüt. İyi misin? Burada hastalanırsın. Burada üşürsün, hastalanırsın maazallah. Sen böyle ürkek yuvasız bir ceylan gibi titriyorsun. Yüreğim dayanmaz buna. Zümrüt bakma sen anama. Dağ gibi evladını kaybetti daha dün. Aklı başında değil haliyle. Şimdi pişmandır inan olsun. Hem ben sana demedim mi bir dara bir sıkıntıya düşersen beni ara. Bak hayat çok gaddar, çok acımasız. Yalnız başına bu güzellikle yapaman. Yaşatmazlar. Senin bir hamiye, yaslanacak bir omza ihtiyacın var. Hem öyle dağa bayıra kaçmakla olmaz. Sen bana Adil'imden kalan tek hatırasın. Öyle aç aç da bırakmam ben seni. Hadi gel geleceğim alem. Haydi. Haydi gel. Yürüyün. Çavuş! Gitmesin yaban ellere.
Abbas'a dikkat et. Bu adamın sicilinde her türlü pislik var. Genç bir kızın namusunu bile kirletti.
Sen ne dediğinin farkında mısın Ömer abi?
Kız onun yüzünden intihar etti. Daha 18 yaşındaydı. Kendini uçurumdan attı. Umurunda bile olmadı Abbas'ın. Onun nefsi hiçbir zaman doymayacak.
Aileni, sevdiklerini ondan koru. Şunu aklından hiç çıkarma. Abbas'ı durdurabilecek tek bir kişi var. O da sensin.
Vaziyet nedir?
Her şeyi kırdı döktü Abbas Bey.
Hayda. Çok asabi, çok. İyisin, iyisin. Ay ama. Bu dönem iktisat dönemi. Bugünlerde oteller dünya para. Geçenlerde bir arkadaşımla otelde kalalım dedik. 400 euro çekti vicdansızlar. Ben de bir tane alayım dedim. Öyle kendim kalırım, para kazanırım.
Sen benden ne istiyorsun?
Senden ne isteyeceğim? Baksana. Çilek getirdim. Havyar, istakoz. Ya, içmezsen ben. Ulan!
Bırak beni.
Bırakmam. Sen Demirkanlara gelin geldin, öyle de kalacaksın. Şimdi ye yemeğini, dinlen, yat kalk. Sabah gelip alacağım seni.
Ne olur bırak beni.
Bırakmam.
Abbas neredesin sen?
Nerede olacağım?
Turizm sektörüne adım attım. 5 yıldızlı all inclusive otel satın aldım. Abbas Resort.
Otel mi aldın?
Ya, ilk misafirimiz kim bil bakalım. Zümrüt gelin. Onu eziyet etmeyin diye oda açtırdım kendisine.
Oda açtırmak ne demek Abbas? Sen yine neyin peşindesin?
Lan anası babası evden kovmuş. Sokakta mı kalsın gariban? Zalim.
Sen onu benim külahıma anlat. Resmen kızı otele atmışsın. Aptal mıyım ben?
Aptalsın tabii. Pilava dolmaya yumulmaktan hamur beyinli oldun. Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne benim güzel karıcığım? Bu ne benim sebebi hayatım? Bak. Benim canım kardeşim, benim nuru aynım, Adil'im, şirketteki hissesini, konaktaki payını Zümrüt'ün üzerine yapmış.
Aa, öyle mi?
Bir de öyle mi diye sorar. Bir de öyle mi diye sorar. Benim Latif'le ehemmiyetli konular konuşmam lazım. Anama haber ver, yemekte mühim kararlar açıklayacağım. Haydi. Hoş geldin, yeğenlerin hası. Evet, herkes burada olduğuna göre başlayabiliriz. Bildiğiniz gibi canım kardeşim Adil'i kaybettik. Toprağı bol olsun, nur içinde yatsın. Hepimiz onun için yas tutuyoruz. Ama ve lakin ivedilikle çözmemiz gereken mevzular var. Öncelikle Zümrüt Gelin'le ilgili mevzuyu konuşmak isterim. Ben de bu ailenin reisi olarak bir karar verdim. Aslında her şey çok sarih. Töreler ne derse o olacak. Zaten Demirkanlar yüzyıllardır örf ve adetlerine uydukları için bugünlere kadar geldiler. Bundan sonra da böyle olacak. Binaenaleyh benim yakışıklı oğlum Latif Demirkan Zümrüt Gelin'le evlenecek. Böylece Adil'in mirası da ailenin dışına çıkmamış olacak.
Olmaz. Ben izin vermem.
Baba.
Kes sesini! Bu ailenin reisi benim. Ben ne de karar verirsem o olacak.
Sen bu ailenin reisiysen ben de bu ailenin anasıyım. Bu kız iffetsiz. Bu kızın ailemizde yeri yok. Benim oğlum Adil'im bu uğursuz kız yüzünden öldü.
Ana, artık laf üstüne laf edilmez. Bu mevzu mühürlenmiştir.
O zaman beni iyi dinleyin. Eğer bu kız gerdek gecesinde kız oğlan kız çıkmazsa gereğini yaparım, hiç acımam. Kendi ellerimle alırım canını.
Yok efendim. Beyefendi otel satın almış, Zümrüt'ü de içine yerleştirmiş.
Ne oldu? Bir itirazın mı var? Yeğen. Yani Zümrüt'ü anamla karımın arasına koysam çiğ çiğ yerlerdi. Yeğenim. Yeğenlerin hasosu. Bir dinle yeğenim. Yine öyle apır sapır işlerin peşinde koşmayacaksın değil mi? Yeğenim. Bak kızı ailesine götürmüşsün. Yine öyle hatalar yapmayacaksın. Değil mi? Ya, sonra aramız açılmasın.
Bizim seninle hiç aramız açılır mı amca?
Ben nasıl öyle psikopat psikopat öldürecekmiş gibi bakıyor. İçim ürperdi lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.